Evet, Yetenek Sizsiniz'in yeni bölümünde sevgili seyirciler bu akşamlık bir sürprizimiz var. Bu elimizde olan bir sürpriz değil. Ee, elimizde olmayan bir sürpriz ama güzel bir sürpriz. Sevgili Demet Evgar bizimle birlikte sağ olsun.
Bravo. Abi ama ya elimizde olmayan sürprizi açıklar mısın biraz abi?
Deyince
Elimizde olmayan sürpriz.
Evet e, sevgili seyirciler, e, sürpriz elimizde değil.
elimizde olmayan nedenlerle.
E, çünkü sevgili Özgü e, ufak bir rahatsızlık geçirdi, hastalandı. Doktor yatak istirahati verdi. Biz de evet bu fırsatı kaçırmayarak, <laughs> tabii Özgücüm bu işin şakası.
Onun dönem arkadaşı Demet geldi. <laughs>
Ee, inan yüzümüzden düşen bin parçaydı. Ee, hakikaten kuliste derin bir sessizlik var değil mi Eser?
Evet.
Eser özellikle yani uzun süre konuşmadı. İlk defa duyuyorum konuşurken. Ee, Eser lütfen bir, bir şeyler söyle.
Anlatır mısın Eser neler oldu?
Ya ben de e, yani <laughs> ne diyeceğim, öyle bir öyle bir pas attın ki abi. Yani ben Özgü gerçekten aramızda bir e, şahane bir iletişimsizlik vardı iki bölümdür. E, bu iletişimsizlik e, maalesef bu bölüm olamayacak. O yüzden çok üzgünüm.
Evet.
En yakın zamanda hasta yatağından e, inşallah hayırlarınla, bol hayırla seni bekliyoruz.
Evet.
Özgü.
Evet, sevgili Özgü'ye bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. En kısa zamanda aramızda bekliyoruz onu. O güler yüzünü. Şimdi e, bu akşamki misafirimiz sağ olsun bizi kırmadı. E, sevgili Demet.
Teşekkür ederim.
Demet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, senin için bir anda bulduğun bir ortam, apar topar aslında oldu.
Evet öyle oldu.
Ee, ama öncelikle çok çok teşekkür ederim. Acil durumlarda insanın hani birisinden bir yardım istemesi, onun da hemen koşarak gelmesi çok mutluluk verici. Bu mutluluğu bize yaşattığı için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Eser'in özellikle, tabii ki Eser'in özellikle Demet gelsin, Demet gelsinleri vardı.
Samimiyetinize güveniyorum.
İşte geldi.
Mesela genelde hayırcı mısınızdır, evet misinizdir? Gene hayat.
Öyle bir genellemem yoktur.
Saçma bir soruydu zaten. <laughs> Ben hayırcıyımdır ne alaka olurdu? Çok saçma olurdu zaten.
Peki, son olarak Murat senden de önce Özgü, sonra Demet için birkaç cümle alayım. Ee, başlayalım.
Va- Yani e, Özgün'ün tabii çok geçmiş olsun diyeyim. Buradan da ona çok üzüldüm. E, arkadaşımı burada görmek isterdim tabii ki ama
Evet.
Olalım.
biz tabii ki evet, e, Demet'i de aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. İyi ki geldiniz efendim.
Kimse şaşırtacak bir şey söylemiyor. Teşekkür ederim.
Evet çok çok teşekkür. Ne, ne diyeyim ben? Niye geldi mi diyeyim sana? <laughs> Nereden çıktın sen bakayım Demet?
Yok. Yok, teşekkür ederiz bir kez daha.
Çok mersi.
Evet, e, bir kez daha Özgü Namal'a geçmiş olsun diyoruz ve Yetenek Sizsiniz Türkiye'nin bu akşamki performanslarını sahneye bekliyoruz.